Evet arkadaşlar, hepinize kanalımdan merhabalar. Yine güzel bir tarifle karşınızdayım. Bakın e, burada bamya, güzel bir tarif, bamya yemeği yapacağız. Şimdi bamya yemeği deyip geçmeyelim. Bamyayı lezzetli yapmak önemlidir arkadaşlar. Bunun püf noktalarını söyleyeceğim. En büyük püf noktası nedir? Tabii ki bol malzeme. Bamyayı bol malzemeyle yapacağız. Yani soğanı, biberi, sarımsağı bol olacak ki lezzeti de bol olsun arkadaşlar. Ee, şöyle sarım ben e, e, soğanlarımı doğradım güzelce ama çok böyle küçük küçük yapmıyorum. Ben böyle birazcık hani bamya yemeğinde birazcık görünmesini istiyorum malzemenin hafiften. E, o şekilde hem lezzetli hem görüntüsü daha güzel oluyor. Orta kalınlıkta soğan, e, orta boy iki tane soğan doğradım. Altını yaktım tenceremin. E, şöyle birazcık yağ dolandırdım. Şimdi bunlar birazcık kavrulmaya başlarken diğer malzemelerimden bahsedeyim. Şöyle yedi sekiz tane sivri biberim var, yeşil. Artı yanında kırmızı biberim var, kapya biberim bir tane. Onu da doğradım. O şart değil ama katarsanız şu anda mevsimi çok da güzel olacaktır, emin olun. Ve çok faydalı biliyorsunuz. Kırmızı biber özellikle kanser hastalıklarına falan çok faydası var. Ee, kırmızı e, ve koyu yeşil olan bitkiler, sebzeler çok faydalı. Bunu unutmayın arkadaşlar. Şöyle de bir de bir tane domatesim var. Onu da böyle orta kalınlıkta doğradım. İçinde de şöyle gördüğünüz gibi iki diş sarımsağım var. Sarımsak çok güzel yakışıyor bamya yemeğine. Bamya yemeğini şöyle suya bıraktım güzel yıkadıktan sonra. Bir de şöyle ufak bir e, yarımdan biraz daha ufak bir limonum var. Bunu sıkacağım ki bu neden? Bamyanın uzamaması için arkadaşlar. Bunun yerine alternatif olarak limon tuzu da katabiliriz. Ee, yoksa o şekilde yapabiliriz. Ben e, limon tercih ettim. Limonun mevsimi şu anda elimde de var. Evet, şimdi başlıyoruz malzemelerimizi kavurmaya arkadaşlar. Evet, birazcık daha yağ alacağım ben. Diğer malzemeleri de katabilirim bu arada. Biber, kırmızı biber ve yeşil biber. Bu arada suyumu da kaynattım. Kaynar suyla yapıyorum genelde yemeklerimi. Evet, bütün malzemelerimi kattım. Güzelce soteliyorum. Ee, şimdi birazcık kavrulduktan sonra e, salçasını ekleyeceğim. Domates salçası da olur, biber salçası da olur. İkisini karışık da kullanabilirsiniz. Arzunuza kalmış bir şey.
Ama bakın ne kadar e, bol malzeme. Yani tencerenin yarısı malzemeyle doldu. Şimdi e, bamya yemeğini etli sevenler var. E, kıymalı sevenler var. Arzuya göre bu şekilde kavururken kıyma da katabilirsiniz. Ya da etinizi ayrı bir şekilde haşlayıp içine de koyabilirsiniz. Ya da etle beraber bunları da tekrar dediğim gibi kavurabilirsiniz. İlk önce eti atarsınız arkadaşlar. Ee, güzel et kendi suyuyla sulanır, pişer. Daha sonra malzemelerini katıp etle beraber kavurup yemeğinizi o şekilde de yapabilirsiniz. O arzunuza kalmış. Ben bugün sade yapmayı tercih ettim. Ee, yaklaşık bir çay bardağına yakın yağ gitti. Evet. Bayağı bol malzeme olduğu için şimdi kavrulurken biraz yağ istiyor arkadaşlar. Çok da böyle ezmeyeceğim malzemeyi ki birazcık diri kalsın. E, yemeğimin içinde gözüksün istiyorum çünkü. Şimdi bu aşamada birazcık artık salçamı katabilirim. Çünkü salçanın da güzelce kavrulmasını istiyorum. Bir püf noktalardan birisini söyleyeyim. Bu bütün yemekler için geçerli arkadaşlar. Eğer yemeğimizde salçayı kavurmazsak o yemek boğazımıza çıkar. Ee, bir yağ kokusu olur. Midemizi acıtır, midemize dokunur. Ee, o yüzden hani genelde büyük lokantalarda, büyük yerlerde yemek yediğiniz zaman biraz mideme dokunuyor falan dersiniz ya. Birazcık sebebi budur. Oralarda çok fazla hani böyle kavrulmakla uğraşılmaz. Ee, direkt hani sıcak suyla karıştırılır. Ee, çok fazla böyle bir yemek üstünde uğraşılmaz. Sonuçta kazanlarla pişirilen yemek. Ama sizden böyle evde kendiniz yemeğinizi yaptığınız zaman mutlaka e, salçanın çok çok güzel iyice kavrulduğundan emin olun. O zaman yemeğiniz hem lezzetli olacaktır hem de dediğim gibi hiçbir şekilde midenize dokunmayacaktır arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Ve domatesimizi de her zaman bu şekilde malzemelerimizi soteledikten sonra e, salçamızı güzelce kavurduktan sonra atalım ki e, salçamızın kavrulmasına engel olmasın. Domates çünkü suyunu bırakıyor biliyorsunuz. Suyunu bırakınca kavrulma işlemi de durmuş oluyor. O yüzden ben domatesi daha sonra ekliyorum. Sarımsağımı da bu sefer sona bıraktım. Domatesle birlikte kavuracağım. Neden? Çünkü birazcık sarımsağın tadı hemen e, kaybolmasını istedim. Çünkü e, bayağı bir malzemem var, harcım var. Bayağı bir uzun kavurma sürem olacaktı. Sarımsaklarım o arada tadı gitmesin diye sarımsağımı da domatesin yanına koydum. Evet, güzelce kavuruyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz kavurmaya. Gördüğünüz gibi dediğim gibi yani malzemeleri çok fazla küçük küçük yapmadım. Bilerek iri bıraktım.
Şimdi e, bamya yemeğini sevmeyen çok. Neden çok? E, yüzde sekseni, yüzde ellisi uzadığı için birazcık e, böyle bir e, çekimserlik, işte başka bir şeye benzetiliyor falan. Ama çok e, yanlış bir şey. Çok doğru yapmak önemli. Uzamaması için taktikleri var. Söylediğim gibi şu limon zaten çok e, mucize bir şey. Bu direkt kesiyor uzamasını. Tabii çok fazla katarsak da çok ekşi olur. Çok fazla katmayacağız. Onu dengeleyeceğiz. Zaten birazcık katacağız. Şöyle bir bakacağız kaşıkla. Hani şöyle bir uzama bir şey varsa devam edeceğiz katmaya. Evet, bu aşamada artık ben domatesimi de kattım arkadaşlar. Evet, yani işte o sebepten dolayı yiyemeyen çok insan var. O yüzden bamya yapımı çok önemli. E, buzluğa kaldırırken de ben hani kendi suyuyla e, limonla yine böyle kavuruyorum ki e, uzama yapmasın. Hani buzlukta da çıkardığım anda direkt pişiriyorum. O zaman zaten ekstradan limon bir şey katmama gerek kalmıyor. O da aklınızda bulunsun arkadaşlar. Bamya yemeği çok faydalı biliyorsunuz. İçinde çok besin öğeleri var. Bayağı bir vitaminli, e, değerli bir nimet. O yüzden yemeye ve çocuklarımıza yedirmeye çalışalım. Evet, birazcık da domatesimizi kavuralım bu şekilde. Bakın içinin görüntüsü çok harika, çok güzel görünüyor. Ben zaten bu görüntüyü çok seviyorum arkadaşlar. Bu e, biberlerin, soğanların, işte domatesin hepsinin bir arada oluşu çok hoşuma gidiyor. Evet, artık bu aşamada yavaş yavaş domateslerim de kavrulduğuna göre Bismillah deyip bamyalarımı atabilirim. Şu anda uzayacaktır ama limonu üstüne sıktığım anda uzaması kesilecektir arkadaşlar. Şimdi altını tamamen kıstım. Tamamen kıstım. Ellerimi yıkayıp hemen dönüyorum. Ve üstüne limonumu sıkıyorum arkadaşlar. Şöyle bir birazcık göz kararı sıktım. Şimdi birazcık bunu karıştırıyorum. Malzemeyle özleşmesini sağlıyorum.
Evet. Şimdi ne yapıyorum? Yemeğimin kapağını kapatıyorum. Birazcık limonun e, bamya ile özleşmesini sağlıyorum ve malzemelerle özleşmesini sağlıyorum. Azıcık bu şekilde kendi suyuyla kavrulmasını istiyorum ki lezzeti artsın. Bakalım limon yeterli olacak mı? Tekrar karıştırırken uzarsa biraz daha limon sıkacağım. Eğer tekrar karıştırırken uzama olmazsa gerek kalmayacak. Biraz daha kavrulduktan sonra suyunu vereceğiz. Tuzunu vereceğiz. İşlemimiz bitecek arkadaşlar. Birazcık kavrulmasına izin verelim. Evet arkadaşlar, yemeğimizi kendi haline bıraktıydık. Şöyle bir bakıyoruz. Bakın hiçbir şekilde uzama yok. Limonu yeterli. Gördüğünüz gibi yarım dilimden bile küçük bir limon yetti. Limon tuzu katarsanız şöyle göz kararı birkaç dilim yeterli olacaktır. Birkaç tane yani, öyle diyeyim. Şimdi birazcık bu şekilde kendi halinde kavrulmaya devam etsin. Yemeğimizin lezzeti artsın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeğimiz gördüğünüz gibi güzelce kendi halinde, kendi suyuyla bayağı bir artık kavruldu. Suyunu çekmek üzere artık. Dibine yapışmadan hemen ben suyunu veriyorum, sıcak suyunu. Şöyle çok fazla aşırı sulu da olmasın. Çok sulu da olunca pek yemeğin tadı da kalmıyor biliyorsunuz. Zaten kendi suyuyla bayağıdır, ben oraları kestim ama kendi suyuyla bayağıdır pişti, yumuşadı. Ee, birazcık daha verelim. Şöyle yüzüne çıkacak kadar olsa yeter. Evet, şimdi tuzunu da katacağım. Göz kararı. Evet, iki çay kaşığı tuz attım arkadaşlar. Tuzu arzunuza göre atarsınız. Çok az, yarım çay kaşığı da e, şöyle bir pul biber ekliyorum. Evet. Şimdi tekrar tuzuyla da beraber karışsın diye şöyle bir karıştırıyorum yemeğimi. E, bamyayı çok fazla karıştırmaya gelmez. E, birazcık hassas bir sebze. Hemen dağılabilir. O yüzden şöyle tuzunu falan suyunu falan attıktan sonra artık kısık ayarda kendi halinde pişmeye bırakacağız. Kapağını kapattım. Altını kıstım. Şunu da göstereyim. Bakın hiçbir şekilde uzama söz konusu bile değil arkadaşlar. Çok az bir şey limon kattım, yetti. Çok fazlasını atmaya da gerek yok. Yemeği çok fazla ekşitmeye de gerek yok. Bu kadar. Serviste görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bamyamız pişti. Yumuşacık. Suyu da gayet tam istediğim gibi. Ne çok sulu ne çok az. Bakın fazla karıştırmaya gelmiyor. Hemen dağılıyor. Altını kapattım. Servis yapıyorum. Yemeğin güzelliğini görelim.
Dedim ya size malzemelerin böyle görünmesini istiyorum. Biberin, soğanın, domatesin. İşte harika bir görüntü, nefis bir yemek oldu. Çok lezzetli oldu. Hiçbir şekilde uzama vesaire yok. Hepinize tavsiye ederim. Bu şekilde bu yöntemle yapın. Afiyet olsun. Kanalıma ve mutfağıma abone olmayı unutmayın. Bu zamana kadar izlediyseniz yorum da yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Şifa olsun efendim.